Özdil Belde Belediye binasıydı. Büyükşehir yasamızdan dolayı belediyemiz kapandı. 11 yıl oldu kapanalı. Belediye kapandıktan sonra burası adeta enkaza dönüşmeye başladı. Bizi de Allah nasip etti. 2024 yerel seçimlerinde Özdil Mahalle Muhtarı olarak seçildik. Belediye kapandıktan sonra bir muhtarlık ofisimiz yoktu Özdil'in. Özdil'imize bir muhtarlık ofisimiz lazımdı. Vatandaşlarımız, gelen büyüklerimiz, devlet büyüklerimizi ağırlamak için bir ofise ihtiyacımız vardı. Zaten bağlı olduğumuz belediye muhtarlarımıza muhtarlığı yapıp tahsis ediyordu. Ama biz belediyemize yük olmamak adına zaten devletimizin, milletimizin burada bir malı var. Enkaz durumuna dönüşen bir malı var. Biz bunda bir oda, yalnızca bir oda, 5 katlı binada bir oda İlçe belediye başkanımızdan isteyerek Özdil'imize hizmet etmek için bir oda istedik, aldık. Ben bu binayı, bu muhtarlığı şato kurmak için ben burayı yapmadım. Ben bu koltukta bir gün oturmuş değilim. Halkım şahittir, millet şahittir buna. Benim amacım oydu zaten, devlet büyüklerimden isteyen bu binayı devletimizin malı olan, milletimizin malıyla yapılan binayı devletimiz, büyüklerimiz tarafından değerlendirilmesi, burayı bir huzur evine vermek, bir iki yıllık bir üniversite kurmak, başka bir halkın hizmet göreceği yerlerde bunu değerlendirmek ama bir türlü sonuç alamadık. Benim devlet büyüklerimden Özdil adına isteğim burayı halkın, devletimizin malı, halkımızın malını değerlendirip halkın hizmetine sunmak. Yok. Devletimiz bunu değerlendirdiği gün benim buradaki devletimin malını koruma görevim biter. Ben binayı boşaltırım, devletimize teslim ederim.
Tabii buranın daha önce belediye olduğunu belki bilmeyenler vardır. Binayla alakalı farklı söylemler olabilir. Doğru, biz de uzaktan görsek muhtarlık binası diye yazıyor değil mi? Hepimiz o binayı komple muhtarlık binası olarak adlederiz. Ancak burası daha önceden belediyeydi. Burası belediye ek hizmet binasıydı. Belediyemiz nüfustan dolayı kapanınca Yomra Belediyesi olarak orası hizmet vermeye başladı ve büyükşehir olduğu için burası artık Trabzon Büyükşehir'in bir mahallesi oldu. Dolayısıyla bu bina bir atıl vaziyette kaldı. Burası böyle değildi aslında. Öncesini de görmeleri gerekir. Eleştiren varsa şayet. Sayın Muhtarımız Sami büyük bir özveriyle çalışarak çok güzel hizmetler yaptı. Bu binayı da atıl halden kullanılabilir bir hale getirdi. Ve oranın bir odasını kendisine tahsis edilmesini sağladı. Ve bu da çok güzel bir şey. Makama girmişsinizdir. Makamı gördüğünüzde zaten çok güzel bir ortam olduğunu göreceksiniz. Ve yönetimin de böyle bir odadan yapılması kadar en doğal şey yoktur diye düşünüyorum.
Yanlış anlatılmış veya yanlış anlaşılmış bir durum. Çünkü burada 5 katlı bir muhtarlık binası olması söz konusu değil. Geçmişte burası belediye olduğu için büyükşehirden sonra belediyeler kapatılınca burası atıl vaziyette eski belediye binası olarak kaldı. Ve boş olduğu için de her gün bir tarafı dökülüyor, bir tarafı yıkılıyor. Muhtarlık el attı diyelim bu işe. Bir katını, bir kısmını kendisi muhtarlık bürosu olarak kullanırken diğer tarafların da bakımını fahri olarak üstlenmiş oldu. Yani bina aslında Yomra Belediyesi'nin bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada şu anda binanın Bir katında muhtarlık var, diğer katları boş duruyor. Muhtarın zaten daha önce de bu konuları arkadaşlarla beraber burada defalarca konuştuk. Yani bu bina burada atıl vaziyette durmuş olması hem etik değil hem de hiç kimseye bir yararı yok. Bu binanın farklı bir konsepte tekrar ekonomiye kazandırılması, bunda arkadaşların birçoğu burada iyi bir bakım evi olur. Fiziki şartları hem bina olarak uygun hem çevre olarak uygun. Yapılabilir dendi ama bu konuda atılan her adım mesafe alınamadı. Öyle kaldı. Muhtar da şu anda sağ olsun en azından binayı bakımlı ve temiz tutabilecek çalışmaları sürdürüyor. Yani o yönüyle beraber yani muhtarlık sanki bir şatoda duruyormuş gibiden daha çok muhtarlık o binaya sahip çıkarak o binayı şu anda sağlıklı kalmasını, yıkılmamasını, zarar görmemesini önlemeye yönelik bir adım muhtarın orada kalması.